Danke Dijital. Herkes için dijital pazarlama.
Merhaba ve kaynaklarınıza yönelik bu özel yolculuğumuza hoş geldiniz. Bugün e, diş hekimliği pratiğinizi dijital dünyada sadece görünür kılmakla kalmayıp aynı zamanda nasıl büyütebileceğinizi ele alıyoruz. Önümüzdeki kaynaklar tam on altı farklı dijital pazarlama yöntemini içeren, yani oldukça kapsamlı bir liste sunuyor aslında. Amacımız bu yoğun bilgiyi sizin için biraz daha hani anlamlı hale getirmek, <clears throat> en can alıcı noktaları ve gerçekten işe yarayacak uygulamaları süzmek. Dijital çağda bir klinik yönetmek hem zorlayıcı hem de e, heyecan verici fırsatlarla dolu, değil mi? O zaman gelin bu dijital pazarlama dünyasının katmanlarını birlikte aralayalım biraz.
Kesinlikle öyle. Özellikle diş hekimliği gibi, yani güvenin ve yerel bilinirliğin bu kadar merkezde olduğu bir alanda sağlam bir dijital varlık artık bir lüks değil, bir zorunluluk haline geldi. Kaynaklarınızda listelenen o on altı strateji aslında şey, birbirinden çok da bağımsız değil. Başarının sırrı bunları bir orkestra gibi uyum içinde çalıştırmakta yatıyor. Bugün göreceğiz ki tüm bu yapının temel taşı, yani olmazsa olmazı profesyonel ve işlevsel bir web sitesi. Bizim buradaki amacımız da bu stratejilerin neden önemli olduğunu ve sizin kliniğiniz özelinde nasıl değer yaratabileceğini biraz daha somutlaştırmak.
O zaman temelden başlayalım. Dijital varlığın merkezi dediğiniz web sitesi. Neden bu kadar kritik? Yani sadece bir online broşürden daha mı fazlası olmalı?
Çok daha fazlası. Şöyle düşünün, web siteniz potansiyel hastaların sizinle ilk dijital teması kurduğu yer, online dünyadaki kliniğinizin kapısı aslında. Sadece estetik olarak güzel olması yetmez. Teknik olarak da e, kusursuz olmalı. Yani arama motorları için optimize edilmiş, S E O uyumlu bir yapıda kodlanmalı. Cep telefonlarında, tabletlerde sorunsuz çalışmalı, mobil uyumlu olmalı yani, çok hızlı açılmalı, hasta verilerinin güvenliği için S S L sertifikası şart ve tabii ki iletişim bilgileriniz kolayca bulunabilmeli. Adres, telefon, harita hepsi net olmalı. Görsellerin arama motorlarınca anlaşılmasını sağlayan alt tags'ler bile önemli. Ama asıl mesele şu, bu web sitesi birazdan konuşacağımız diğer tüm pazarlama çabalarınızın, yani S E O, reklamlar, sosyal medya gibi şeylerin toplandığı, sonuç ürettiği merkez olmalı. Ve en önemlisi ziyaretçiye "Evet, burası güvenebileceğim profesyonel bir klinik" dedirtmeli.
Yani web sitesi sadece bilgi veren bir yer değil, aynı zamanda diğer pazarlama kanallarının etkinliğini de doğrudan etkileyen bir platform.
Peki kullanıcı deneyimi, U X, burada nasıl bir rol oynuyor? Yani sitenin sadece teknik olarak iyi olması yetiyor mu yoksa başka bir şey daha mı var?
Harika bir nokta. Teknik altyapı iskeletse kullanıcı deneyimi o iskeletin üzerindeki kas ve deri gibidir. Yani ziyaretçinin siteyle etkileşimini sağlayan şey. Diyelim ki harika S E O yaptınız, reklam verdiniz ve sitenize bir sürü ziyaretçi çektiniz. Tamam, güzel. Ama siteye giren kişi aradığı hizmeti bulmakta zorlanıyorsa, mesela implant tedavisi detaylarını ya da sigorta anlaşmalarını göremiyorsa ya da randevu alma butonu gözden kaçıyorsa, menüler karışıksa veya site mobil cihazda kullanışsızsa o ziyaretçi saniyeler içinde geri tuşuna basar. Gider yani.
O zaman bütün emek boşa gidiyor.
Aynen öyle. İşte o zaman tüm pazarlama bütçeniz ve emeğiniz boşa gitmiş olur. İyi bir kullanıcı deneyimi demek, net eylem çağrıları, C T A. Yani hemen randevu al, bilgi için tıklayın, kolay navigasyon, hızlı yükleme, kaliteli ve güven veren görseller, klinik fotoğrafları, ekibiniz falan ve tabii hasta yorumları gibi güven unsurları. Bunların hepsi U X'in parçası. Hatta rakiplerinizin sitelerine bakıp kendi sitenizin nerede olduğunu değerlendirmek, gerekirse köklü bir yeniden tasarıma gitmek bile uzun vadede çok karlı olabilir.
Anladım. Temeli sağlam attık diyelim. İyi bir web sitesi ve kullanıcı deneyimi. Ama ya insanlar bu siteyi nasıl bulacak? Bir de internette hakkımızda konuşulanlar var, yorumlar. Çevrimiçi itibar yönetimi, O R M. Neden bu kadar hayati? Bu da ayrı bir konu galiba.
Belki de günümüz dijital dünyasında en kritik halkalardan biri bu. Çünkü insanlar artık bir diş hekimi seçmeden önce mutlaka online araştırma yapıyorlar.
Kesinlikle.
Kliniğinizin adını veya sizin isminizi Google'a yazıyorlar. Karşılarına ne çıkıyor buna bakıyorlar. Google haritalardaki yıldız puanınız ve yorumlar, doktor takvimi, tavsiye ediyorum gibi platformlardaki geri bildirimler, sosyal medyadaki hasta deneyimleri hepsi önemli. Eğer bu mecralarda olumsuz yorumlar ağırlıktaysa veya puanınız düşükse, web siteniz ne kadar harika olursa olsun potansiyel hasta büyük ihtimalle başka bir seçeneğe yönelecektir. Bu çok net.
Yani iyi bir web sitesi bile kurtarmıyor o zaman.
Maalesef kötü bir online itibar diğer tüm pazarlama yatırımlarınızı baltalayabilir. Bu yüzden proaktif olmak şart. Memnun hastalarınızı nazikçe yorum yapmaya teşvik etmek lazım. Mesela randevu sonrası bir e-postayla link gönderebilirsiniz. Düzenli olarak adınızla arama yapıp çıkan sonuçları izlemek ve eğer olumsuz bir durum varsa kötü yorumlar, asılsız şikayetler, olumsuz haberler gibi bunu yönetmek için stratejiler geliştirmek gerekiyor.
Mesela S E O ile olumlu içerikleri öne çıkarmak ya da olumsuz yorumlara profesyonelce yapıcı yanıtlar vermek gibi.
Anlıyorum. Yani önce dijital evimizi, yani web sitesini, U X'i sağlam kurmalı ve itibarımızı korumalıyız. Tamam. Peki sıra geldi insanları bu eve çekmeye. Özellikle yerel hastalar için yakınımdaki diş hekimi aramasında öne çıkmak. Yerel S E O burada kilit rol oynuyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. İşte o Google haritalarda çıkan üçlü liste, yani harita paketi diyoruz ona, yerel işletmeler için altın değerinde. Çünkü insanlar genellikle kendilerine en yakın ve en iyi hizmeti veren kliniği arıyor. Pratik olan bu. Google'da bunu bildiği için kullanıcı konum belirtmese bile, yani sadece diş hekimi diye aratsa bile arama yapanın lokasyonuna göre yerel sonuçları önceliklendiriyor. Burada parlamanın anahtarı ne? Google işletme profilinizi sahiplenmek ve A'dan Z'ye optimize etmek. Bu çok önemli. Tüm bilgilerin adres, telefon, çalışma saatleri, web sitesi, doğru ve güncel olması, bol bol kaliteli fotoğraf eklenmesi, sunulan hizmetlerin detaylıca listelenmesi. Ve en önemlisi doğru işletme kategorilerinin seçilmesi şart. Sadece diş hekimi değil, mesela kozmetik diş hekimi, ortodontist, pedodontist gibi sunduğunuz tüm uzmanlıkları eklemelisiniz. Ayrıca bölgenizdeki online rehberlere kaydolmak, yani yerel alıntılar almak ve düzenli olarak Google işletme profilinizde güncellemeler yapmak, yeni hizmetler, duyurular gibi yerel görünürlüğünüzü arttırır.
Harita sonuçları tamam. Peki ya haritanın altındaki o klasik mavi linkler? Yani standart Google arama sonuçlarında nasıl üst sıralara çıkarız? Buna da standart S E O diyoruz, değil mi? Farkı ne tam olarak yerelden?
Evet, standart S E O daha çok web sitenizin içeriğinin kalitesi, teknik altyapısı ve e, otoritesiyle ilgili. Yani başka sitelerden aldığı linklerle falan. Yerel S E O daha çok nerede sorusuna odaklanırken, standart S E O ne ve nasıl sorularına daha çok yanıt veriyor. Örneğin sunduğunuz spesifik tedavilerle ilgili aramalarda öne çıkmanızı sağlar. Diş implantı fiyatları gibi mesela. Bunun en etkili yollarından biri, kaynaklarınızda da belirtildiği gibi her ana hizmetiniz için ayrı detaylı ve bilgilendirici bir açılış sayfası, yani landing page oluşturmak. Yani diş implantları, sedasyonlu diş hekimliği, diş beyazlatma, şeffaf plak tedavisi gibi hizmetler için ayrı sayfalarınız olmalı. Bu önemli. Bu sayfalarda o hizmeti detaylıca anlatmalı, kimler için uygun olduğunu belirtmeli, süreç hakkında bilgi vermeli ve ilgili anahtar kelimeleri doğal bir şekilde kullanmalısınız. Mesela İstanbul implant fiyatları, uyutarak diş tedavisi yaptıranlar gibi. Böylece bu spesifik hizmetleri arayan potansiyel hastalar doğrudan ilgili sayfanıza ulaşabilir.
Anladım. S E O hem yerel hem standart olarak uzun vadeli bir yatırım gibi duruyor. Sabır gerektiriyor anlaşılan. Ama bazen daha hızlı sonuç almak gerekebilir, değil mi?
İşte burada Google reklamları yani Google Ads devreye giriyor sanırım. Bu reklamlar tam olarak nasıl çalışıyor ve S E O'dan farkı ne?
Temel fark hız ve kontrol, evet. S E O ile organik olarak üst sıralara çıkmak aylar sürebilirken, Google Ads ile kampanyanızı başlattığınız anda sonuç alabilirsiniz. Belirlediğiniz anahtar kelimelerde, mesela acil dişçi veya porselen kaplama gibi arama sonuçlarının en üstünde görünebilirsiniz. Anında görünürlük yani. Ama tabii reklam verdiğiniz sürece görünürsünüz, bütçeyi kestiğinizde kaybolursunuz. S E O ise daha kalıcı bir yatırım. Google Ads, özellikle yeni hasta akışı sağlamak veya belirli karlı hizmetleri, implant, estetik diş hekimliği gibi tanıtmak için çok etkili olabilir. Çünkü tam da o hizmeti aktif olarak arayan kişilerin karşısına çıkarsınız.
Bir de yerel arama reklamları var. Bu normal Google Ads'den farklı mı? Direkt haritalar uygulamasında mı çıkıyor bunlar?
Aynen öyle. Standart Google Ads, Google arama sonuç sayfasında görünürken yerel arama reklamları doğrudan Google haritalar arayüzüne entegre oluyor. Kullanıcı haritada sizin bölgenizi tararken kliniğinizin pini farklı bir renkte veya logoyla öne çıkabilir ya da arama yaptığında harita listesinin en üstünde reklam etiketiyle görünebilirsiniz. Bu reklamlar kullanıcıları tek tıkla arama yapmaya, yol tarifi almaya veya web sitenizdeki randevu sayfasına yönlendirmeye odaklandığı için dönüşüm oranları genellikle daha yüksek oluyor. Ama bunun başarısı da yine daha önce konuştuğumuz gibi optimize edilmiş bir Google işletme profiline sıkı sıkıya bağlı. O profil olmadan pek bir işe yaramaz.
Reklamlar ve S E O ile insanları sitemize çektik diyelim. Şimdi onları sitede tutmak ve ikna etmek için iyi bir içeriğe ihtiyacımız var. Blog yazmak, yani içerik pazarlaması burada nasıl bir değer katıyor? Sadece bilgi verelim demek yeterli mi?
Kesinlikle yeterli değil. İçerik pazarlamasının amacı sadece bilgi vermek değil. Aynı zamanda güven inşa etmek, otorite oluşturmak ve potansiyel hastaların sorunlarına çözüm sunmaktır. Asıl olay bu. Hastaların size sıkça sorduğu soruları düşünün. Diş teli varken diş beyazlatma yapılır mı? İmplant sonrası nelere dikkat etmeli? Çocuğumun dişleri ne zaman fırçalanmalı? Gibi binlerce soru var. Bu sorulara yanıt veren, anlaşılır, samimi ve gerçekten faydalı blog yazıları, videolar veya infografikler oluşturmak sizi sadece bir diş kliniği olmaktan çıkarıp güvenilir bir sağlık danışmanı konumuna yükseltir. Kaynakta belirtilen diş telleri takılıyken diş beyazlatma yazısının ayda bin yedi yüz ziyaretçi çekmesi bunun güzel bir örneği mesela. Veya diş fırçası yoksa ne yapmalı gibi pratik, hayatın içinden konular da hem ilgi çeker hem de S E O'nuza ciddi katkı sağlar.
İyi içerik, web sitenize sürekli yeni ziyaretçi çeker ve markanızın bilinirliğini arttırır.
İçerik ürettik, peki bunu nasıl yayacağız? Sosyal medya kanalları burada devreye giriyor. Instagram, Facebook, TikTok. Bir diş kliniği bu platformlarda nasıl paylaşımlarla öne çıkabilir? Sürekli diş fotoğrafı paylaşmak sıkıcı olmaz mı?
Olur tabii. Sosyal medya, kliniğinizin insani yüzünü göstermek, hastalarla daha samimi bir iletişim kurmak ve bir topluluk oluşturmak için harika bir araç. Ama dediğiniz gibi sadece öncesi sonrası fotoğrafları paylaşmak yetmez. Ki zaten bunların kullanımı da yasal düzenlemelere ve hasta onayına tabi, o ayrı bir konu. Çeşitlilik önemli. Eğitici içerikler olabilir, kısa ipucu videoları, diş mitlerini çürüten paylaşımlar gibi. Kamera arkası görüntüleri ilgi çeker, ekip tanıtımı, klinik ortamı gibi, hasta başarı hikayeleri, tabii izinli olarak, soru cevap etkinlikleri, anketler, hatta kliniğinizin bulunduğu bölge ile ilgili paylaşımlar, bunların hepsi etkileşimi artırır. Özellikle estetik sonuçları gösteren hashtag gülüş tasarımı gibi popüler hashtaglerle yapılan paylaşımlar geniş kitlelere ulaşabilir. Bir de yerel Facebook gruplarında aktif olmak, oradaki soruları yanıtlamak da bilinirliğinizi arttırabilir.
Sosyal medyada organik olarak var olmak tamam ama bir de reklam verme kısmı var. Meta yani Facebook ve Instagram reklamlarıyla hedef kitleye ulaşmak mümkün, evet. Ancak sağlık sektöründe ciddi kısıtlamalar olduğunu biliyoruz. Nelere dikkat etmek gerekiyor? Yani öyle istediğimiz gibi reklam veremiyoruz sanırım.
Bu gerçekten çok hassas bir konu. Meta'nın reklam platformu, yaş, konum, ilgi alanı gibi kriterlere göre inanılmaz detaylı hedefleme yapmaya izin verse de, iş sağlık reklamlarına gelince durum değişiyor. Çok katı kurallar var. Abartılı veya yanıltıcı vaatler kesinlikle yasak. Öncesi sonrası fotoğraflarının reklam olarak kullanımı hem platform politikaları hem de özellikle Türkiye'deki tıbbi deontoloji tüzüğü gibi yasal mevzuatlar nedeniyle çok kısıtlı. Hatta çoğu zaman mümkün değil. Hastaların spesifik sağlık durumlarına göre hedefleme yapmak da genellikle gizlilik ihlali sayılıyor. Yani diyabetli hastalar gibi bir hedefleme yapamazsınız. Reklam metinleri ve görselleri hem Meta'nın hem de Sağlık Bakanlığı ve Tabipler Birliği'nin etik ve yasal kurallarına harfiyen uymalı. Çok dikkatli olmak lazım. Aksi halde reklamlarınız reddedilir, hatta hesabınız kapatılabilir. Bu yüzden bu alanda belki de uzman bir ajanstan destek almak genellikle en güvenli yol olabilir. Riske atmamak lazım.
Anladım. Oldukça dikkatli olunması gereken bir alan.
Peki, içerik demişken video formatı giderek daha popüler hale geliyor. YouTube, Reels, TikTok. Bir diş hekimi bu platformları nasıl etkili kullanabilir?
Video, karmaşık konuları basitleştirmek, güven oluşturmak ve görsel olarak etkilemek için mükemmel bir format. Şöyle düşünün, YouTube, Google'dan sonra ikinci büyük arama motoru. İnsanlar diş tedavileri hakkında bilgi almak için burayı çok kullanıyor. Tedavi süreçlerini anlatan videolar, implant nasıl yapılır, kanal tedavisi aşamaları gibi, belki animasyonlu ya da hekimin konuştuğu videolar, sık sorulan sorulara yanıtlar, hasta röportajları izinli tabii, çok değerli içerikler olabilir. Bu videoları S E O için optimize etmek de önemli. Yani doğru başlık, açıklama, etiketler kullanmak lazım. Reels ve TikTok gibi kısa video platformları ise daha çok hızlı ipuçları için uygun. Doğru fırçalama tekniği, diş ipi kullanımı gibi. Ya da eğlenceli içerikler, diş mitlerini çürütmek gibi veya klinik atmosferini yansıtan dinamik görüntüler de olabilir. Önemli olan ürettiğiniz videoları sadece o platformda bırakmamak. Web sitenizdeki ilgili sayfaları ve diğer sosyal medya hesaplarınıza da entegre etmelisiniz.
Peki ya e-posta pazarlaması? Sosyal medya bu kadar yoğunken insanların e-posta kutusuna düşmek hala etkili mi? Biraz demode kalmış gibi gelmiyor bu kulağa.
Aksine belki de en değerli ve kontrolü tamamen sizde olan kanallardan biri. Neden? Çünkü sosyal medya algoritmaları sürekli değişiyor, paylaşımlarınız herkes tarafından görülmeyebiliyor. Ama e-posta izinli listenizdeki kişilere doğrudan ulaşmanızı sağlıyor. O iletişim kanalı sizin kontrolünüzde. Hem mevcut hastalarla ilişkiyi sıcak tutmak için harika. Randevu hatırlatmaları, doğum günü kutlamaları, özel teklifler, diş sağlığı bültenleri gönderebilirsiniz. Hem de potansiyel hastalara ulaşmak için ideal. Mesela web sitesinden e-bültene kaydolanlara yönelik kampanyalar yapabilirsiniz. Mesajlarınız kişiselleştirilmiş ve gerçekten değerli olduğu sürece e-posta hala yüksek geri dönüşüm sağlayan etkili bir pazarlama aracı. Kesinlikle demode değil.
Teknolojiye dönersek, yapay zeka destekli sohbet robotları, yani chatbotlar ve online randevu sistemleri. Bunlar gerçekten pratik fayda sağlıyor mu yoksa sadece bir teknolojik gösteriş mi, ne dersiniz?
Kesinlikle pratik faydaları var. Şöyle düşünün, kliniğiniz kapalı iken bile web sitenizdeki bir chatbot, ziyaretçilerin sık sorduğu temel sorulara yedi yüz yirmi dört anında yanıt verebilir. Çalışma saatleri, konum, sigorta anlaşmaları, basit tedavi bilgileri gibi.
Bu hem personelinizin yükünü azaltır hem de potansiyel hastanın beklemeden bilgi almasını sağlayarak memnuniyeti artırır. Online randevu sistemleri ise hastaların telefon trafiğine girmeden istedikleri zaman web sitenizden veya uygulamanızdan uygun bir randevu saatini seçmelerine olanak tanır. Bu büyük kolaylık. Ayrıca otomatik gönderilen randevu hatırlatmaları sayesinde randevuya gelmeme yani no-show oranları ciddi şekilde düşebilir. Bu da klinik verimliliği için önemli. Kısacası bu sistemler hem hasta deneyimini modernize ediyor hem de kliniğinizin daha verimli çalışmasına yardımcı oluyor. Gösterişten öte yani.
Yapay zeka demişken, bir de verileri analiz ederek pazarlamayı daha akıllı hale getirmekten bahsediliyor kaynaklarda. Bu tam olarak ne anlama geliyor, nasıl oluyor bu iş?
Yapay zeka elinizdeki hasta verilerini, demografi, geçmiş tedaviler, randevu sıklığı gibi analiz ederek size değerli içgörüler sunabilir. Şablonları, trendleri görebilirsiniz. Örneğin hangi hasta segmentinin hangi hizmetlere daha yatkın olduğunu belirleyebilir veya bir hastanın bir sonraki kontrol randevusunun ne zaman gelmesi gerektiğini daha doğru tahmin edebilir. Bu sayede herkese aynı standart mesajı göndermek yerine kişiye özel iletişim kurabilirsiniz. Bu çok daha etkili olur. Mesela belirli bir tedaviyi yaptıran hastaya özel bakım önerileri gönderebilirsiniz ya da uzun süredir kontrole gelmeyen bir hastaya nazik, kişiselleştirilmiş bir hatırlatma e-postası yollayabilirsiniz. Bu daha proaktif, daha kişiselleştirilmiş ve sonuç olarak daha etkili bir pazarlama anlamına geliyor. Veriye dayalı kararlar almak yani.
Biraz daha farklı bir alana geçelim. Influencer pazarlaması. Sosyal medya fenomenleriyle çalışmak diş hekimleri için mantıklı mı? Yani bir diş hekimi neden bir influencerla çalışsın ki?
Doğru stratejiyle evet mantıklı olabilir. Özellikle yerel düzeyde tanınan veya sağlık, güzellik alanında içerik üreten, sizin hedef kitlenizle uyumlu mikro-influencerlarla işbirliği yapmak faydalı olabilir. Bu kişiler kliniğinizi ziyaret edip deneyimlerini samimi bir dille takipçileriyle paylaşabilirler. Bu özellikle yeni açılan klinikler için hızlı bir bilinirlik ve güvenilirlik artışı sağlayabilir. İnsanlar güvendikleri kişilerin tavsiyelerine önem veriyor. Ancak burada seçilecek kişinin gerçekten sizin marka değerlerinizle örtüşmesi ve paylaşımın reklam olduğunun şeffafça belirtilmesi çok önemli. Etik kurallara uymak lazım. Bir de şunu unutmayın, en değerli influencerlarınız aslında memnun hastalarınızdır. Onlardan tabii izin alarak deneyimlerini kısa bir videoyla veya sosyal medyada paylaşmalarını rica etmek de organik ve çok güçlü bir tanıtım yöntemidir.
Son olarak biraz daha eğlenceli bir konu gibi duruyor, etkileşimli ve oyunlaştırılmış içerik.
Diş hekimliği gibi ciddi bir alanda oyunlaştırma nasıl işler? Kulağa biraz garip geliyor.
Aslında hiç garip değil. Oyunlaştırma, insanları sürece dahil etmenin ve motivasyonu artırmanın eğlenceli bir yolu. Diş hekimliği bağlamında da pekala kullanılabilir. Örneğin web sitenizde veya sosyal medyada diş sağlığı puanınızı öğrenin gibi kısa, eğlenceli testler yapabilirsiniz. Ya da diş mitleriyle ilgili bilgi yarışmaları düzenleyebilirsiniz. Sosyal medyada en sağlıklı gülüş fotoğraf yarışması düzenleyip ödül verebilirsiniz. Mesela ücretsiz diş taşı temizliği gibi. Hatta klinik içinde bile oyunlaştırma mümkün. Düzenli kontrole gelen hastalara küçük rozetler veya sadakat puanları vermek gibi ya da randevusuna tam zamanında gelenlere minik bir hediye çarkı çevirtmek gibi basit şeyler bile işe yarayabilir. Buradaki amaç diş bakımını ve klinik ziyaretini daha az stresli, daha katılımcı ve daha pozitif bir deneyime dönüştürmek. Eğlendirerek eğitmek yani.
Gerçekten de tüm bu stratejilere baktığımızda dijital pazarlamanın diş hekimleri için ne kadar çok katmanlı ve potansiyeli yüksek bir alan olduğunu görüyoruz. Tam on altı farklı yöntemden bahsettik. Tek tek değerli olsalar da anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla asıl güçleri bir araya geldiklerinde, yani entegre olduklarında ortaya çıkıyor. Peki dinleyenler için özetlemek gerekirse, yani bunca seçenek arasından nereden başlamalılar? İlk adım ne olmalı?
Kesinlikle. Anahtar kelime entegrasyon ve önceliklendirme. Her şeyi aynı anda yapmaya çalışmak hem yorucu hem de verimsiz olabilir. Temelden başlamak en doğrusu. Sağlam, hızlı, mobil uyumlu ve kullanıcı dostu bir web sitesi olmazsa olmazınız. Bu temel. Ardından insanların sizi bulabilmesi için özellikle yerel S E O'ya ve online itibar yönetimine O R M odaklanmak kritik. Yani Google haritalarda görünür olmak ve iyi yorumlara sahip olmak. Bu temel üzerine kliniğin hedeflerine ve tabii ki kaynaklarına göre diğer stratejileri katman katman ekleyebilirsiniz. İçerik pazarlaması, hedefli reklamlar, sosyal medya, e-posta sırayla. Başarı tutarlılıkla, sabırla ve her zaman hastayı merkeze koyan bir yaklaşımla gelecektir. Unutmayın, bu bir sprint değil, bir maraton, uzun soluklu bir iş.
Çok net bir özet oldu, teşekkürler. Ve dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri son bir soru bırakalım o zaman. Tüm bu dijital araçları ve verileri kullanırken, teknolojinin o belki biraz soğuk görünen yüzüne kapılmadan, hastalarınızla kurduğunuz o değerli, insani güven bağını online platformlarda nasıl daha da güçlendirebilirsiniz? Yani dijital iletişiminizi nasıl daha sıcak, daha samimi ve daha kişisel hale getirebilirsiniz? Bilgi vermenin ötesine nasıl geçebilirsiniz? Belki de bir sonraki stratejiniz bu sorunun cevabını aramak olabilir. Bu detaylı inceleme için bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Danke Dijital, herkes için dijital pazarlama.